Merhaba, kanalıma hoş geldin. Videoya geçmeden önce benimle iletişime geçmek isterseniz eğer ekranın bir yerlerine iletişim bilgilerimi bırakacağım. Oradan dilediğiniz zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Hem Google Ads hem de S E O hakkında profesyonel bir destek alabilirsiniz benden. Ayrıca ücretsiz analiz için de dilediğiniz zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Web sitenizi ücretsiz bir şekilde analiz edebilirim ve size yol gösterebilirim bu sayede. Bugünkü videomuzda dijital dünyanın en sık kullanılan araçlarından biri olan Google Ads hakkında konuşacağız. Google Ads nedir? Nasıl çalışır? Neden bu kadar etkilidir? İşletmeler için ne gibi avantajlar sunar? Tüm bu soruların cevabını sade ve anlaşılır bir şekilde sizlere tek tek anlatacağım. Google Ads yani Google AdWords, Google'un reklam verme platformudur. Örneğin en iyi kahve diye Google'da arama yaptığın zaman en üst sıralarda çıkan ve yanında küçük bir şekilde reklam yazan sonuçları hepimiz görmüşüzdür. İşte bunlar Google Ads üzerinden verilen reklamlardır. Google Ads sayesinde sadece arama motorlarında değil, görsel reklam ağı, YouTube video reklamları, uygulama içi reklamlar ve alışveriş reklamları gibi birçok farklı formata da ulaşabilirsiniz. Peki Google Ads ne işe yarar ve neden bu kadar yaygın bir şekilde kullanılıyor? bir. Hedef kitlenize ulaşmanızı sağlıyor çünkü. Google Ads reklamları yaşa, cinsiyete, lokasyona, ilgi alanlarına, hatta belli bir saat aralığına göre bile filtrelenebiliyor. Yani reklamınızı kimin göreceğini, hangi saatte, hangi lokasyondaki insanların göreceğini tamamen siz ayarlayabiliyorsunuz. Her şey size kalmış. iki. Hızlı geri dönüş sağlaması. S E O ile organik bir şekilde sıralama elde etmek maalesef ki aylar sürebilmekte. Bunu önceki videolarımı izleyen takipçilerim de çok iyi bir şekilde biliyorlar. İdeal bir S E O'da yaklaşık üç ila altı ay arasında düzenli çalışma beklenir ve bunun sonucunda sıralamalarda belirli bir konuma gelebilirsiniz. Fakat Google Ads ile böyle bir dert yok. Bu dert ortadan tamamen kalkıyor. Bugün reklam verdiniz, yarın dönüş alabilirsiniz. Çok kısa zamanlarda çok hızlı bir şekilde dönüşler almanıza yardımcı oluyor. Bu da daha fazla tıklama ve potansiyel müşterinin artması demek oluyor. Bu demek değil ki S E O'yu burada ikinci plana atın, Google Ads'i birinci sıraya konumlandırın. Hayır, bunu demek istemiyorum. Demek istediğim hem Google AdWords hem de S E O'yu birlikte ilerletmeniz daha uygun olacaktır. S E O uzun vadeli sonuç vereceği için altı ay boyunca yatmamızı pek fazla istemeyiz hiçbirimiz. Yani onun yerine bir yandan da reklamlar vererek belli bir bütçe ayırıp o reklamları oluşturarak oradan da bir müşteri çekmeye çalışabiliriz S E O oturana kadar. üç. Bütçe kontrolü sizin elinizde. Google AdWords'te günlük ya da haftalık bütçenizi tamamen siz belirleyebilirsiniz. Yani bütçeniz çok ufak rakamlar bile olsa reklam verebilirsiniz ve dönüşümler de alabilirsiniz. Tabii ki doğru bir şekilde reklamınızı optimize edebildiyseniz ve dönüşümlerinizi kurabildiyseniz. İlerleyen videolarda nasıl Google'da reklam verebilirsiniz? Onunla ilgili de içerik çekeceğim. Hiç merak etmeyin, her şeyi sizin için düşündüm. dört. Ölçülebilir ve şeffaf olmasıdır. S E O'da maalesef bu birazcık zaman alabiliyor. Yani S E O'daki başarımızın sonucu ölçülebilirlik açısından ilk birkaç ay bize pek istediğimiz gibi bir sonuç veremiyor.
Ama AdWords'ta biz rakamları anlık olarak görebiliyoruz ve şeffaf bir şekilde bu sonuçları görüntüleyebiliyoruz. Kaç tıklama alındı, hangi kelimelerde aratıldı, tıklama başına ne kadar maliyet ödedik gibi bilgileri görebilirsiniz. Peki neden Google Ads kullanmalıyız? Eğer buraya kadar hala kafanda soru işaretleri varsa burada tamamen aydınlatacağım seni. Bugün insanlar bir hizmet ya da bir ürün alacakları zaman ilk olarak Google'a başvuruyorlar. Google'da her gün milyarlarca aramaya ev sahipliği yapıyor. Bu kadar yüksek aranma hacmi olan bir platformda yer almak bence büyük bir nimet. Özellikle e-ticaret siteleri, yerel işletmeler, danışmanlık hizmetleri, online kurslar ve daha birçok sektör için İnanılmaz bir fırsat. Ayrıca Google Ads sadece satış odaklı bir hizmet sektörü değil, marka bilinirliği arttırma, uygulama indirme, video izlenme ya da web sitenin trafiğini arttırma gibi amaçlarla da kullanılabilir. Yani o kadar büyük firmalar hala neden Google'da reklam veriyorlar? Bunun bir cevabı var. Bunun cevabı da arkadaşlar marka, marka bilinirliğini arttırmak ve güven algısını daha da pekiştirmektir aslında. O yüzden benim markam belirli bir güven algısına ulaştı ve reklamı bırakabilirim diye düşünmek pek doğru olmayacaktır. Eğer öyle olsaydı günümüzde bu kadar büyük firmalar hala reklam vermiyor olurdu ve reklamı tamamen durdurmuş olurlar. Yani ister küçük bir işletme olun, isterseniz de büyük bir işletme olun, Google Ads'ten faydalanmanızı tavsiye ederim. Peki Google Ads nasıl çalışır? Nasıl bir algoritma sistemi vardır? Google Ads'in temelinde bir açık arttırma sistemi bulunur. Reklamınızın hangi sıralarda çıkacağı, verdiğiniz teklif, reklam kalitesi ve alaka düzeyi gibi pek çok faktöre bağlıdır. Google kullanıcıya onun için en iyi şekilde optimize edilmiş reklamı göstermek ister. Bu yüzden yalnızca en çok para veren değil, en alakalı ve en kaliteli reklam kazanacaktır tabiri caizse bu yarışı. Anahtar kelimeler üzerinden reklamlarınızı hedeflersiniz. Yani birisi Google'ı açıp da oraya İstanbul ev temizliği yazdığı zaman ve siz de o anahtar kelime için reklam çıktığınızda reklamınız görünür hale gelecektir. İlk sıralarda, ilk sayfalarda görüneceksiniz demektir. Yani Google Ads doğru bir şekilde kullanıldığında sizi hedefinize taşıyacaktır. Eğer işletmenizin daha fazla Google'da görünmesini istiyorsanız ve S E O'yu beklerken boş durmak istemiyorsanız Google Ads'e yatırım yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bu videoda Google Ads'in nasıl olduğunu, nasıl işlediğini, size ne gibi faydaları olduğunu ve algoritmasının nasıl işlediğinden bahsettik. Eğer siz de Google Ads ve S E O konusunda profesyonel bir destek almak istiyorsanız ekranın bir yerlerine telefon numaram, Instagram adresim gibi iletişim bilgilerini yerleştireceğim. Oradan istediğiniz zaman bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.